Umutlarla gidiyorduk işte. Yolda bir kaza vardı. Biz öyle yardım etmek için baktık. Yani
Sabah kaçta?
10 falandı yani saat sabah. İşte baktık sağda yol kenarında kadınlar falan el kol hareketi yapıyor. Dedik bir herhalde kaza var, yardım edelim. İndik arabaya, araba dereye uçmuştu. Orada birisi vefat etmişti. Birine yardım ettik işte, ambulanstır, polistir hepsini aradık biz. Sonra işte bir iki saat falan geçti hemen hemen orada. Bir saat uğraştık, zar zor çıkardık hastayı. Ambulansa yerleştiriyorduk. Ben sedyede yer yok diye ambulansın ön tarafından dolanıyordum. Ki döndüğüm an kafamı kaldırdım. Baktım bir yolcu otobüsü yalpalayarak geliyor zaten. Devrildiğini de gördüm. Kaçın diye bağırdım. Otobüs geliyor kaçın diye bağırdım. Ondan sonrasını çok hatırlamıyorum. Yani büyük ihtimalle bana da ambulans vurdu. Bir şeyde.
Şeyler neredeydi, bizim arkadaşlar neredeydi o sırada?
Onlar sedyeyi tutuyordu. Ya ambulansın arka tarafındaydı. Direkt temasta onlar vardı. Ben ambulansın ön tarafındaydım.
O kayda aldığım valinin konuşmaları falan var ya, onları sayfa okutman lazım.
Tamam. Tamam oku.
Nasıl okutacağım abi?
Aç.
Aziz abi, okutmayı göstersene bana.
Yo yo yo.
Özetle bir araç kaza yapıyor. İtfaiye ekibi, sağlık ekibi, polis ekibi ona müdahale ederken 200 metre arka tarafta bir otobüs kaza yapıyor. 200 metre sürüklenerek gelip küçük araca ve kurtarma ekiplerine çarpıyor. Bunun neticesinde de toplamda 16 tane vatandaşımız hayatını kaybediyor şimdilik. Yaralı olanlar var. 22 tane de yaralı hemşerimiz, vatandaşımız var. 16 tanenin içerisinde 2 tane gazeteci, 3 tane itfaiye ekibi, 4 tane de sağlık ekibi. Milletimizin başı sağ olsun. Şu an yolu kontrollü olarak trafiğe açtık. Diğer otopsi ve benzeri işlemler devam ediyor.
Efendim anladığım kadarıyla kaza yapan yolcu otobüsü sürükleniyor, itfaiye aracıyla ambulanslara mı çarpıyor?
Evet, 200 metre geride kaza yapıyor. Sürüklenerek birinci kaza yapan ve birinci kaza yapan aracı kurtaranlara çarpıyor.
Yani minibüsü kurtarmak için gelen itfaiye araçları var burada, ambulanslar var.
Evet, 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 evet efendim.
Onlara çarparak sürüklüyor.
Evet, evet.
Sayın Başkanım 3 itfaiye eri hayatını kaybetti.
Valimin açıklaması tam, evet. Başımız sağ olsun. Valimin açıklaması zaten teknik olarak gereken şeyler söylendi. Milletimizin başı sağ olsun. Çok üzgünüz. Başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun efendim.